Arkadaşlar merhabalar. Ben Atmaca Dedektör'den Muharrem. Sevgili arkadaşlar, Super Pulse X1 cihazımızla bugün şöyle arkadaşların kendi arazisi. Şöyle arkadaşım gösterebilirsin. Şöyle böyle bir delikler olduğunu söyledi. Biz de hem cihazımızı getirdik. Hem cihazda böyle aynı zamanda test ediyoruz. Hem de yere bir bakalım dedik. Yalnız alan taramalarıyla zaten burada bir veri alamadık. Burada yüksek gerilim de var. Yani yüksek gerilimle çok yakınız. Şöyle makineyi açıp şu kayaya bir tutalım bakalım. Bizim makine hem yüksek gerilimden hem şeyden etkilenecek mi arkadaşlar? Şu anda bakın arkadaşlar. Cihazı açtık. Şöyle bir sıfırladık. Kıyamet kopuyor arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu anda kayayı çok rahat bir şekilde. Zaten biz kontrolünü yaptık da arkadaşlar. Bizim şüphelendiğimiz şu kayaydı. Yani şu kaya ayrım olduğu için belki dedik bunun altına hani bir şeyler koymuş olabilir. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu cihazların stabilleri dediğim gibi arkadaşlar. Aç, resetle, sıfırla kullan arkadaşlar. Yani o kadar bir şey. Bunu zaten derinlik videolarını biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuradan biraz şüphelendik ama. Heh. Arkadaşlar şimdi başka bir yere gideceğiz. Videoyu kısa tutuyorum arkadaşlar. Diğer videolara görüşmek üzere. Allah'a emanet.